Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugün Rusya tarihinden bir çok karışık veya tartışmalı bir kimseyi ele alacağız. Grigori Rasputin. Hem kendi döneminde hem de günümüzde tam olarak tarihçiler, araştırmacılar kendisiyle ilgili ne diyelim herkesin hemfikir olduğu bir değerlendirmeyi yapamadıklarını görüyoruz. Gerçekten bir din adamı mıydı? Gerçekten de üstün yeteneklere sahip miydi? Almanya'ya çalışan bir ajan mıydı? Gibi gibi çok sayıda soru o tarihlerde de soruluyor. Günümüzde de bu soru sorulmaya devam etmektedir. Tabii çok ilginç bir hayat hikayesi var Rasputin'in. Aslında Sibirya'nın bir köyünde doğdu 1860'lı yıllarda ama kesin doğum tarihi de bilinmiyor. Çünkü kendisinin hani yaşını aslında daha büyük göstermek için doğum tarihini de değiştirdiğini söyleyen tarihçiler de vardır. Ama ilgi çeken husus tabii şu, Sibirya'nın bir köyünde doğmuş olmasına rağmen işte 19. yüzyılın ikinci yarısında nasıl oldu da bütün dünyada ün kazandı, meşhur oldu, dönemin basını ondan söz etmeye başladı ve bugün de çok popüler bir kimse haline geldi. Bunu nasıl başardı sorusu hep sorulmuştur o tarihte de günümüzde de. Tabii bunun cevabı şudur. Rasputin'in Çarlık ailesinin güvenini kazanmaya başarması, Çarlık köyünün Çarskoye Selo'da aslında daimi ziyaretçi haline gelmesi ve adeta gerek imparatorun kendisini yani 2. Nikolay'ı gerekse de onun eşini adeta etkisi altına almasıdır. Bunun cevabı budur ama bu nasıl gerçekleşti? Buna çok kısa bir şekilde bakalım. Tabii kendisini aslında Starets diyorlardı. Bu bir nevi aksakal şeklinde belki tercüme edebiliriz. Bu terimi kullanabiliriz ama söylediğim gibi hem din adamı olarak kendisini gösterdi. Çünkü çok zor bir çocukluk yaşadı aslında. Çok hastalıklı geçti çocukluğu. Onun için gençlik yıllarında kendisini dine verdi ve dinle ilgilenmeye başladı. Ve bundan dolayı tabii bir din adamı kimliğine de sahip olduğunu söyleyelim. Nitekim Gençliğinden sonra, özellikle dinle ilgilenmeye başladıktan sonra diyelim, Yunanistan'daki Aynaros Adası'nı ziyaret ediyor. Ardından Kudüs'ü ziyaret ediyor. İşte Rusya'nın o dönemde Çarlık Rusyası'nın önemli şehirlerini, işte Kiev, Kazan gibi şehirlerini ziyaret ediyor ve çok kısa süre içerisinde kendisini bir çevre edindiğini görüyoruz. Hem bir çevre var hem de kendisi tabii çok hitabeti de güçlü olduğundan dolayı ve gerçekten de insanları etkileme yeteneğine sahip olduğundan dolayı insanların güvenini de kazanmış. Dolayısıyla daha 1904 yılında Petersburg'a geldiğinde hemen Petersburg'da da Petersburg'un önemli o dönemin işte Ruhban Akademisi'nin başkanı, din ileri gelen din adamlarıyla tanışıyor ve onu kabul ediyorlar. Mesela Piskopos Gerbonyen vesaire vesaire. Dolayısıyla geldiği tarihte 1904 yılında Petersburg'da çok kısa süre içerisinde hem dini çevrelerde hem de Petersburg eliti artık Rasputin'in adını duymuş oluyordu. Ve işte onun özel yeteneklerinden bahsedilmeye başlanıyor. Adeta aziz ilan ediliyor. Tanrı'nın adamı şeklinde kendisine hitap edilmeye başlandığını görüyoruz. Tabi Papaz Feofan diye biri vardı. Kendisi Rasputin'den Karadağ Knez'inin kızlarına bahsediyor. Karadağ Knez'inin kızları İmparatoriçe'ye ondan söz ediyorlar. Ve çok geçmedi Rasputin kendisini 1905 yılında daha 2. Nikolay'ın huzurunda bulduğunu görüyoruz. Ve 2. Nikolay daha Rasputin'i tanımamasına rağmen, yani ilk görüşmesi olmasına rağmen tuttuğu günlükte işte o ziyaret gününü şöyle diyecektir. Bugün Tanrı'nın adamı ziyaretime geldi şeklinde bir satır kaydettiğini görüyoruz. Yani 2. Nikolay daha 1905 yılında hiç tanımadığı ama adı artık o kadar çok yayılmış ki ve kendisinden demek ki bütün Petersburg'da Tanrı'nın adamı şeklinde hitap edilmeye başlanmıştı. Tabi Alexandra Feodorovna, Alman kökenli 2. Nikolay'ın eşi Rasputin'le tanıştıktan sonra işler iyice karışacaktır. Zira imparatorun malum olduğu üzere 4 kız çocuğu vardı. 5. çocukları erkekti, Alexey ve bir kan hastalığı vardı Alexey'de. Dönemin hekimleri, doktorlar bir çare bulamamıştı bir türlü ve Rasputin'in bu özel yeteneklerine olduğunu bu tıp alanında da duyduklarından dolayı Rasputin'e de tabii anlatılıyor. Hatta ilk dönemde oğullar Alexey kendi Rasputin'le görüştükten sonra, onun tavsiyelerine uyduktan sonra kendisini çok çok daha iyi hissetmeye başladığını da görüyoruz. Bu husus şüphesiz Rasputin'e olan Çarlık ailesinde, Çarlık çevrelerinde güveni çok arttırmıştır ve buna bağlı olarak da Rasputin kendi etkisini de Çarlık ailesi üzerinde arttırmıştır. Bir taraftan Rasputin'in tırnak içerisinde söyleyelim kariyeri çok hızlı ilerlerken, Rasputin Petersburg'da hızlı yükselirken, diğer taraftan tabi geldi Sibirya'dan, Tambov'tan din adamları kendisine karşı bir hareket başlatıyorlar, bir dava açıyorlar hatta ve onun yalan, özellikle dini alanda yalan bir öğreti yaydıklarını ileri sürüyorlar. Aynı zamanda tabii herhangi bir üstün yeteneğinin olmadığını da ileri sürüyorlar. Ve Hlistavşina adı verilen bu adeta bir cemaat, bir tarikat gibiydi. Ortodoks Kilisesi mensuplarının bir araya gelip kendilerini Tanrı'nın adamı ilan ediyorlar ve kendilerinin her alanda özel yeteneklere sahip olduğunu ileri süren kimselerdir. Onların bir nevi bir araya gelmesinden oluşan bir grup ortaya çıkmıştı. Ve işte bütün bunlarla Rasputin 1907 yılında açılan davada suçlanacaktır. Ama ilginç bir şekilde bu dava kapatılacaktır ve öyle anlaşılıyor ki bizzat 2. Nikolay'ın ve özellikle de İmparatoriçe'nin bu davanın kapatılmasında parmağının olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ne ile suçlandı? Söylediğimiz gibi aslında dini öğretileri bozmakla, yalan bilgi yaymakla, herhangi bir tıp eğitimine sahip olmadığı ve dolayısıyla tıp alanında da bir söz sahibi olmadığı söylenmeye başlandı. Diğer taraftan yine çok sayıda kadınlara olan ilgisinden dolayı şikayetler gelmeye başlandı. Hatta bizzat Sinod da o dönemin dini işlerle ilgilenen bakanlığıydı. Aslında patriklikti malum 16. yüzyıldan itibaren ama 1. Petro malum patrikliği kaldırdıktan sonra adeta kendisinin en başında bulunduğu bir bakanlık haline getiriyor patrikliği. Adı da Sinod oluyor. Hatta bizzat işte bu Sinod ve Sinod'un başında bulunan kimseler devamlı 2. Nikolay'a bu şikayetleri bildirmişler ama 2. Nikolay da genellikle şöyle cevap vermiştir. Rasputin Tanrı'nın adamıdır. Dolayısıyla aziz kimselere tarih boyunca hep insanlar saldırmıştır ve Rasputin de bu bağlamda bir istisna teşkil etmemiştir şeklinde cevap verdiğini görüyoruz. Tabi zamanla Rasputin özellikle bu davaları atlattıktan sonra Rasputin'i biz artık siyasi alanda da görmeye başlıyoruz. Yani 2. Nikolay'ın ve özellikle İmparatoriçe üzerinden öyle anlaşılmaktadır ki onu etkileyen kimse adeta onun bazı Rus tarihçilerin belirttiği gibi Rasputin'in tavsiyeleri zamanla adeta kanun haline gelmiş bulunuyordu. Dolayısıyla bu da aslında siyasi çevreleri de rahatsız etmeye başladı. Diğer taraftan tabii bazı öngörüleri var Rasputin'in. Mesela yazdığı kitaplar da var. İki tane önemli çalışması var Rasputin'in. Bunlardan birinde şöyle yazdığını biz görüyoruz. Diyor ki ben hayatta oldukça bu hanedanlık, bu imparatorluk ayakta kalacaktır şeklinde bir kaydı var Rasputin'in. Gerçekten de çok ilginç. Çünkü 1917 yılında öldürülecek Rasputin ve aynı tarih aslında İmparatorluğun tarih sahnesinden çekildiği bir tarihtir. Bu da ilginç ama yine bazı mesela önemli tavsiyeleri var 2. Nikolay'a. İşte Balkan Savaşı'na girmemesi, aynı şekilde 1. Dünya Savaşı'na girmemesi, köylerin durumunun iyileştirilmesi yoksa bunun devrime kadar gidebileceği, devrime yol açabileceği söylediğini kaydeden tarihçiler vardır. Ve işte Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkması gerektiğini imparatora söylediği de yine yazılmaktadır. Tabii mesela bütün bu tavsiyelere baktığımızda tarihçilerin bir kısmı kendi döneminin yine siyasileri de dahil olmak üzere bütün bunlar aslında Rasputin'in Almanya'ya çalışan bir ajan olarak nitelendirilmesine de yol açmıştır. İşte Almanlarla savaşmaması, savaştan çekilmesi veya işte İngiltere ile işbirliği yapmasını engellemek istemesi gibi gibi tavsiyeler bize Rasputin'in böyle bir özelliklere sahip olduğunu veya işte Almanya'nın adamı gibi bir nitelendirilmesine de sebep olduğunu görüyoruz. İşte özellikle siyasi meselelere karıştıkça Rasputin'in düşman sayısı arttı. Bugüne kadar kim vardı düşmanları? Din adamları Rasputin'i adeta afaroz etmişlerdi bir taraftan. Başta her ne kadar destekleseler de ilk yıllarda. Diğer taraftan askerler, siyasiler, Petersburg eliti vesaire Rasputin'den zamanla o kadar çok rahatsız olmaya başladılar ki şikayetler yağdı. Ama söylediğim gibi 2. Nikolay hiçbirine kulak asmıyor ve Rasputin'in gerçekten de Tanrı'nın adamı olduğuna inanıyordu güya ve dolayısıyla Rasputin'i kendi yanından uzaklaştırma gibi bir niyeti de yoktu. Ve tabi yine biz şunu görüyoruz. 2. Nikolay'ı özellikle eşi üzerinden çok etkilediğini söyleyelim. Yani imparatoriçe üzerinden, hatta köylüler arasında İmparatoriçe'nin Rasputin'in sevgilisi olduğunu söyleyen, iddia eden kimseler de vardı. Bu da son derece tabii ilginç bir husus. Almanya'ya karşı bu yıllarda büyük bir tepki vardı. Tabii şu var, Almanya'ya karşı tepki ilginçtir ki Rusya tarihinde bir taraftan her zaman olacak. Diğer taraftan bizzat Alman askerler, Alman sanayiciler vesaire davet edilecektir. Bu da çelişkili bir durum ama zaman zaman tabii Almanya karşıtı özellikle savaşların olduğu yıllarda hep olmuştur. İşte 20. yüzyılın başı da böyle bir dönemdi. Ve yine tabii 2. Nikolay döneminde Alman askerlerinin çok etkisi artacak. Rusya'da sadece askeri alanda da değil, hatta siyasi alanda da ve bundan rahatsız olan tabii Rus <clears throat> kökenli devlet adamları var. Mesela bunlardan biri Yusupovlar olacaktır. Türk kökenli bir aile aslında Yusupovlar ve Petersburg'da bugün birkaç tane sarayı da olacak. Ve ilginç bir şekilde Yusupov, Felix Yusupov ve birkaç başka arkadaşı bu Rasputin'e karşı, Rasputin'i Çar'ın yanından uzaklaştırmak için ve etkisini azaltmak için bir plan gerçekleştiriyorlar. Suikast düzenlemek istiyorlar. Aslında tabii ilki daha 1914 yılında olacak ama bunun şeyle ilgisi yok. Yusupov'larla ilgisi yok. İkincisi 1916 yılında Yusupov ve diğer arkadaşları Rasputin'i Moyka Nehri kıyısındaki saraya davet ediyorlar. Akşam kendisine şarap ikram ediyorlar. Aslında şaraba zehir katıyorlar ama ilginç bir şekilde Rasputin'in ölmediğini görüyorlar. Bunun üzerine Yusupov ateş ediyor. Yine Rasputin hayatta kalmayı başarıyor. Hatta kaçmaya çalışıyor. Ama artık tekrar bahçede de ateş ettikten sonra Rasputin hayatını kaybediyor ve onu da Neva nehrine atıyorlar Yusupov ve arkadaşları. Tabi cesedi ancak 1917 yılında bulunacak ve ilginç bir şekilde tabi aslında hem 2. Nikolay hem eşi çok üzülecekler. İşte bütün katillerin veya bağlantılı kimselerin cezalandırılmasını istiyorlar. Hatta mezarının da Çarlık Köyü içerisinde, yani Tsarskoye Selo'da olmasını istiyorlar. Hatta gömülüyordu oraya. Tabi diğer taraftan din adamlarının o cenaze törenini, cenaze ayinini gerçekleştirmek istemediklerini görüyoruz Rasputin'in. Ama buna rağmen Tsarskoye Selo'da kendisi için bir ayin yapılacaktır. Ama devrim sonrasında 1917 yılında çok ilginçtir ki Rasputin'in mezarı bulunacak Tsarskoye Selo'da ve cesedi, cenazesi çıkartılarak mezarlıktan cesedinin yakıldığını okuyoruz kaynaklardan. Çünkü özellikle Bolşevikler ve Sovyetler Birliği döneminde Rasputin çok olumsuz bir şekilde tasvir edilecek. Rus devletinin düşmanı, şarlatan, yalancı vesaire şeklinde nitelendirilecektir kendisi. Nitekim aslında Rasputin'le ilgili o olumsuz tasvirlerin bugün de olması Sovyetler Birliği döneminden itibaren kendisine böyle bir yaklaşımın olmasına da bağlıdır. Tabii ailesine ne oldu Rasputin'in? Kızı Maria daha o tarihlerde yurt dışına gidecek. Eşi ve oğlu ve diğer çocukları burada Rusya'da varlıklarını devam ettirecekler ama 1930'lu yıllarda yaklaşık olarak bunların da tutuklandıkları ve akıbetlerinin bilinmediğini biliyoruz. İşte Sibirya köyünden başlayan bir hayat aslında Çarlık köyünde sona eriyor. Çok ilginç bir hayat hikayesi var.
Her şey var bu hayatın içerisine, her şeyi sığdırdığını görüyoruz. Hem dini konuları hem hekimlik yaptığını, adeta 2. Nikolay ve eşini esaret altına alıp ülkeyi yönetmeye çalıştığı, yine tabi tarihçilerin bir kısmına göre söylediğim gibi Almanya'ya çalıştığı iddiaları, ama tabi hiçbiri de kesin olarak bir şekilde ispatlanmamış farklı görüşler bugün de kendisiyle ilgili mevcuttur ve Rusya tarihinde bu tür insanların sayısı da aslında az değildir. Yani devlet yönetiminde de önemli rol oynayan sıradan kimselerin, işte birkaçını biz ele almıştık aslında. Düzmece Dimitrilerden bahsetmiştik. Önemli Kozak birliklerinin başkanları var. Onların bir kısmını yine bu programlar çerçevesinde ele alacağız. İşte Rasputin de bunlardan biriydi. Ama şu vardır ki Sovyetler Birliği'nin bütün o olumsuz tasvirlerine rağmen Rasputin'i işte her anlamda bir düşman olarak nitelendirmesine rağmen popülaritesini hiçbir zaman kaybetmedi. O tarihlerde de günümüzde de ve kendisiyle ilgili bugün çokça hem belgesel var hem dizi filmleri var, sinema filmleri var, romanlar vesaire yazılıp çizildi. İşte Rasputin'in hayat hikayesi bu şekilde. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda başka bir konuyla karşınızda olacağım.